Allah.
Anam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve yanımda Kronoş arkadaşımla birlikte.
Evet, abone. En sevdiğimiz abone.
Evet.
Ama salak biri ölümsüz diye bir arkadaşımızı çıkarmış.
<laughs>
Ve
Merak etmeyin arkadaşlar. Belki ilerleyen zamanlarda onu geri alabiliriz.
Evet.
Clash'ı çok...
Arkadaşlar bu adam çok o kadar iyi oynuyor. Yani ikimizin birleşiminden daha iyi oynuyor. Yani bu adam o kadar güzel oynuyor.
Anne. Adam ya bu ne yapıyor?
Güzel oynuyor.
Güzel oynuyor da ama zıplıyor mu, bir şey yapıyor ki.
Yapıyor yapıyor.
Eyvah eyvah, yanına gelecek, kaç kaç. <laughs> Ay, ay, oh. Aksesuarını kullan. Aksesuarını kullan. Onu attığın zaman adam
Biliyorum. Ya ben oraya gidecek sandım ya.
hayır. Oh oh oh, gebert. Al al onu, al al al. Al onu, al onu.
Nerede bu ya?
Ha bak şurada şurada yanda. Şu yukarı. Aa, kaçıyor. Ay. Bir de göndereyim mi?
Dene. Bir daha.
Tamam. Arkadaşlar sırada ben deniyorum. Hadi gel bakalım bir daha.
Mitsuri KCM Mitsuri
Aa dur, yazıyor, ne yazıyor acaba?
Bibi.
Bibi.
Tamam. KCM Mitsuri seni çok seviyor ama o salak ölümsüzün yüzünden sen yanlışlıkla gruptan çıkarmış.
Bebe.
Yani bilerek gruptan çıkarmış olman.
Bibi. Can hızlı dolsun.
Onu yaptığı için özür dileriz. Çok özür dileriz. Senin grup keşke grubu alsaydık.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım.
Özür dileriz. Çok özür dileriz.
Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi.
KCM Mitsuri sen çok iyi oynuyorsun. Çok iyi, çok iyi bir adamsın.
Evet. Sen de çok iyi oynuyorsun.
Bize abone verdiğin için çok teşekkürler. Çok ve çok teşekkürler. Ama Yusuf 772'ye de abone ol.
Please.
Lütfen Yusuf 772'ye de abone ol.
Vurarsan kafanı kırarım. Oo, şşş. Yalan.
Ölümsüz ve sen bu videoyu görüyorsan adam boşuna attın çünkü sana bir şey yapmamıştı. Adam sana bir şey dememişti. Adamım yani boşuna attın. Adam sana
Aa, geliyor. Geberttim oğlum seni.
yani görebildiğiniz gibi yani Yusuf 772 yanımda.
Hayır.
Yusuf yani görebildiğiniz gibi
Aa! Niye yapıyor? Hayır. Yapma.
Yusuf 772 yanımda görebildiğiniz gibi.
Lütfen.
Ve Mitsuri çok güzel oynuyor. Özür dileriz.
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Belki 15 gün tatil bitince sana şey yaparız.
Allah yapma. Hayır ya.
Sana böyle edit, böyle geri grup kurabiliriz. Sen girebilirsin diye.
Bak dalga.
Sen çok güzel bir oyuncusun.
Çok.
Bu zamana kadar gördüğüm en saygılı oyuncusu sensin.
Benden de.
Çok güzel, terbiyelisin.
<laughs> Geliyor. Ama çok hızlı geliyor.
Yani görebildiğiniz gibi çok güzel bir gol attı az önce.
Biliyorum da ama şu an gidiyor.
Tamam, ben gidiyorum şimdi.
Bence hiper şarjını aç bas.
Hiper şarjımı basacağım da. Affedersin ama adam <laughs> geliyor.
Hiper şarj açsaydın.
Gelemezsin ki, gelemezsin ki. Gol işte bu.
İşte bu. İkiniz de güzel oynuyorsunuz.
Bibi anne.
Ne oldu oğlum?
Clash geliyor. Şikayet. Aa! Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Hiper şarjlı.
Görebildiğiniz gibi bu benim hesabım.
Aha şu an 1-1 ve son 30 saniye kaldı.
İkiniz de öleceksiniz.
Allah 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 Allah.
Oğlum adam gol atacak. Görmüyor musun?
1-1 kalacak.
Halkan Çağlanoğlu düdü.
<laughs> Hayır. Onu yapma.
Çok güzel oynuyor ha.
Oo, harika oynuyor adam. Adam. Adam Max. Adam. <laughs> Adam.
Mitsuri sen bu videoyu görüyorsan o kadar güzel oynuyorsun yani. Çok güzel oynuyorsun.
Evet. Evet, harika oynuyor ama geliyor şu an. İnternetim gitti lan. Yok, gitmemiş. Hayır. Allah Allah.
Çok güzel oynadı görebildiğiniz gibi.
Adam harika oynuyor lan.
Gibi Mitsuri çok güzel oynuyor.
Adam harika oynuyor.
Seni gruba almamız lazım. Bekle, deneyeceğim bir şeyler.
Bu adamı gruba almamız gerek Clash'e.
Harbi.
Bu adam var ya bizim kulüpte bir kasar. Üf.
Oğlum. Tamam. Adam Colt istiyor adamın.
Colt.
Adamın.
Colt son olsun.
Adamın dibi ya.
En yukarıda. En yukarıda.
Adamın dibi ya.
Ha, ne kostüm seçeceğim?
Boş ver ya zaten tam.
Dur. Şöyle bir bakalım ne var? Tek. Ben sana en güzel aksesuarları seçeceğim.
Bence bu.
Hadi bakalım.
Halkan Çağlanoğlu.
Of, adamda Mecha Colt mu var? Ne diyorsun sen ya?
Oğlum adam zengin işte. Bildiğin zengin.
Adamda Mecha Colt var, sen ciddi misin? Hem de bu sefer ödül avı.
Abonelerini çok.
Bunda adamı öldürürsen puan alırsın. Clash yap bunu bana. Geliyor. Canınız oldu biraz.
Yapma. Please. Please stop. Stop. Şu aksesuarda basarak yeniden tüm mermilerini doldurabilirsin.
Biliyorum.
Please.
Yusuf, oyuna daha yeni başlamışım gibi konuşma.
Please.
Oyuna daha yeni başlamadım. Oyunu zaten biliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Seni de döverim ama ha.
<laughs> Uf, gebert onu. Hadi hayır ya.
Ya yeniliyoruz abi.
Oğlum bu adam.
Oğlum adam pro ya. Adam bildiğin pro.
Oo, ey. Hadi onu alırsan. Hadi. Geliyor adam. Adam geliyor. Geliyor. İşte bu. Tamam. Şu an güzel. Tamam. İlk maçı aldın. Allah Allah Allah. Allah. Anne.
Adamın dibi ya.
Adam çok iyi. Bak bak bak. Bak bak. Aha ikiniz de beraber.
Ne?
İkiniz de beraber. Ama son 20 saniye kaldı arkadaşım.
Biliyorum.
Eyvah. 20 saniye içinde onu geçme gerek. Oha ne?
Yani öldüremem ben artık onu.
<laughs> Adama bak. Oy, oy, o ne oğlum? Adam oy. Ya o kutunun Allah bela. Ay.
Ya!
Deneyim mi bir kere?
Aga be, adam çok iyi oynuyor ha.
Dur bakayım.
Adam çok iyi oynuyor ya.
Dur bakayım. Sırada ne var?
Adam çok iyi oynuyor. Tamam. Tamam.
Tamam. At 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 at.
Tamam.
At bakalım.
2 dakika. 5 dakika. 5 DK. Adamın dibi bu ya.